Yayın vlogumuza hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Yayın vlogumuz ne ya? Sahur videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi yayını bitirdim Kick'te. Sahur videosu çekmek için Selen'i uyandırmaya çalışıyorum. Uyanmıyor. Aşkım.
Geliyorum. Oğuz.
Gel.
Dur terliklerimi giyeyim. İnsaf ya.
Günaydın.
Günaydın.
Başı sallamış. Nasılsın?
Saat kaç?
Şimdi şunu başka neyle silebiliriz? Bu deterjanlar kalmasın üstünde. Hamuru yoğuracağız ya. İyi dinç uyandın ha. Yoksa şu an otomatik mi yapıyorsun? Kaçta yattın?
Bir. Burada tahta şişmiş. Günaydın. Ne oldu? Çocuk şokta.
Evet, ne yapıyoruz? Katmer.
Sahur.
Oo. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şimdiden bebek kokmaya başladın.
Hadi be.
Vallahi.
Ya atma Oğuz ya. İnsanlar da sanacak ki ben önceden leş gibi kokuyordum da hani bebekle bebek gibi kokmaya.
Ne alakası?
Ben önceden de bebek gibi kokuyordum.
Yok.
Mutfak videosu. Hamileyim. Artık yazabilirsiniz altına. <laughs> Rahat rahat.
Şimdi bana sahur mu hazırlıyoruz? Evet, hadi malzemeler. Un.
Buyurun, ne yapıyor?
Un. Un.
<coughs> Un orada değil. Yukarıda.
Tereyağısı.
Orada.
Şu hani yapamadığımız, hani benim açlık krizi geçirip evde un olmadığı için yapamadığım bir tane katmer vardı. Onun şimdi doğrusunu yapacağız. Çünkü şu an unumuz var.
Gluten cort.
Ama yüzden coğurtladı.
Eskiden hatırlar mısınız bilmem. Dikkat eden bir Selen vardı. Süt ürünü de tüketmezdi. Gluten de tüketmezdi.
Şimdi lıkır lıkır yoğurt.
Sağlıklı beslenmeye çalışırdı. Şimdi öyle değil. Şimdi e, tansiyon çat diye düşüyor. Yapıyorum ayran. Bahsedince de canım çekiyor.
Vereyim mi sana bir ayran?
Ayran istersem içerim ya. Şu an değil. Aşkım gözüme kirpik mi girmiş?
Evet.
Günaydın.
Şu tavayı da şeyi unutmayalım ha, tereyağı.
Unutursak ne olur?
Tereyağısı. Fısıldarsın.
Bugün Oğuz'un katmer yapacağını, yapmak isteyeceğini bildiğimden dolayı ben pide aldım. İki tane.
Ne yapacağız? Pidenin arasına katmer mi koyacağız?
Yani Oğuz'un ben katmer yapacağını bildiğim için e, yapamazsa diye acil durum için aynen pide aldım zaten.
Ha, yapamazsan diye.
Pide de var yani.
Bunu hatırlarsanız glutensiz unla denemişti Oğuz ve olmamıştı.
Şimdi kendime kadar yapacağım zaten ama bir tane daha çıkabilir. Onu da yarın sabah sen yersin kahvaltında.
Şimdi yemeyecek miyim?
Yemek istiyorsan ye canım, yemek istemezsin diye dedim.
Belki canım çeker ya.
Sen de hiç çalışma.
E ben çift canlıyım aşkım. Ben gebeyim. Yani benim şu anda ehliyetim var. Yani insanlar bundan önce şey diye yorum yazıyorlardı. Selen de hiçbir şey yapmıyor. Şimdi sıkıyorsa yazın bakalım. Evet yapmıyorum. <laughs> Aşkım benim ya. Yayın açıyor sabahlara kadar. Sahurunu yapıyor. Yaparken YouTube içeriğini çekiyor. Sen nesin ya? Sosyal adam mı? Çok küçük oldu ya. Çok az oldu.
Bir tane daha mı yapayım?
Ya bilmiyorum, yap kalır. Fazla mal göz çıkarmaz. Dolabımız var, tutarız hayatım. Ekmek niyetine bu sefer güzel olursa tabii. Yapabilirsen bu sefer.
Olacak. O zaman çoğaltıyorum.
Çoğal tabii ki. Ya ben bir rüya gördüm mü diye düşünüyorum.
Hayırdır inşallah. Ölçü var mı bilmiyorum. Ölçü yok. Her şeyde olduğu gibi bu da ölçüsüz yapıyorum.
Tuz koy.
Ver tuzu bakalım.
Veririm tabii.
Bir artistlikler, bir bir şeyler.
Tabii veririz. Nasıl dökeyim hayatım? Ay çok yoruldum kaslarım. Ah.
Hızlı hızlı hadi.
Ay ay çok yoruldum.
Hadi sahur bak şey imsak geliyor.
Ay tamam ya. Ben sabah pankek mi yapsam kendime? Böyle hamur işi görünce.
Kızım katmer yapıyorum işte.
Aşkım katmer ve pankek aynı şey mi? Pankek yumuşacık löpür löpür bir şey. Bu ekmek. Ben bunu ilk yaptığı zaman Oğuz ne sanmıştım biliyor musunuz? Ne yapacak? Katmer yapayım falan filan diyor.
Antep usulü şeyi sanmadın değil mi?
Tatlı sandım. Antep fıstıklı falan incecik açılıyor ya onun hamuru. Dedim ki nasıl katmer yapacaksın ya? Saçmalama dedim. <laughs> O dedi ki çok basit falan, un var mı evde? İşte un yok falan. Canım katmer çekti de katmer aşağı katmer yukarı. Bir yaptı. Dedim sen bu katmerden mi <laughs> bahsediyorsun?
O bu arada çok güzel olur ama o şey olur.
Hayır ama ben şimdi tatlı böyle şerbet merbet anlıyor musun? Ben size gece öyle bir şey hayal ediyorum sen ilk katmer dediğin zaman. Aklıma böyle bir şey gelmiyor. Şimdi göreceğiz Emin Oğuz Çelebi maharetlerini. Bakalım normal glutenle oluyor mu bakalım.
Şşş.
Yapışacak o tabii. Sakız ge gluten sakız ya tabii bağırsaklarımıza da yapışıyor böyle. Katmere de yapışacak. Böyle ayırması inanılmaz zor bir şey olacak. O zaten oldu.
Şimdi seneye bebeğimizle mi sahur yapacağız?
Ay aman aman ay nasıl bir şey olacak?
Bence çok güzel bir şey olacak.
Ay kime benzeyecek? Ben bunları düşünüyorum. Acaba inşallah sağlıkla gelsin de tabii ki.
Hmm.
Yani ilk hamile kalmadan önce hamile birine falan böyle işte endişeleri olsa şey olsa şey falan derdim böyle. Saçmalama ya yani zaten hepimiz aynı şekilde doğmuşuz ne olacak falan ama bir anda insan kendi hamile olunca böyle oluyor bak bir dakika. altı ay sağlıkla geçsin. İşte aman çocuk sağlıklı olsun. Hep böyle bir şey. Artık hani başka biri için kaygılanmaya ve ay, galiba ben anne oluyorum.
Sus. Beni farkında olmadan anne yapıyorlar. <laughs> Beni özel bir planla eşim ve bebeğimiz anne yapmaya ve hayat and içmişler.
Hayat. Merdanemiz nerede hayatım?
Oklava mı?
Merdane.
Çocuğa da bunu öğreteceğim. Oklava demeyi.
Un oldu.
Oklavamız nerede?
Merdanemiz.
Merdanemiz. Bir saniye. Bu mu?
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi merdanemizi unluyoruz.
O zaman merdanemiz de yoktu galiba, değil mi? Sen streç filmle mi şey açmıştın?
Evet, bir tanecik böyle bu kadar yaptım.
Şöyle.
Çıktı. Hemen yirmi dakikada falan yaptım galiba. Hatta on dakikada.
Daha bir aşkım sofra falan kuracağız.
Hayır hayır. Şunun yapımını gör. Elini çeker misin?
Ha, o kadar yakın oldu yani. Bitti yani.
Hızlı oldu yani.
Hızlı oldu aynen.
Böyle açıyoruz.
Bu oldu bu arada. Bu arada bunu yaptınız diyelim ki.
Bize göndermeyi unutmayın.
Göndermeyi de unutmayın ama bunu eğer tırnaklarsanız bence tırnak pide olur.
Tırnak pidede maya da oluyor aşkım. Maya oluyor ki ekmek gibi olsun.
E tamam, çok şey değil.
Şey pofuduk pofuduk olsun. Tamam, bana tereyağını verir misin?
Nereye koyacağım? Kombi de çalışıyorum diyor, biliyor musun? Da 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 da.
Bir tane de kaşık.
Buradayım.
Şimdi bunu böyle içine bir kat tereyağı, birkaç kat yapıp katlayıp bir daha açacağız.
Şimdi söyle bakalım.
Katlayıp bir daha açacağız. Böylece kat kat olacak.
Aa, ondan adı katmer. Ay ben sen o zaman çok zor yaptın. Çünkü o zaman sade yağ vardı. Tereyağı da yoktu. Ben işte tereyağının kaynatıp laktozunu böyle üstten alıp alıp öyle tutuyordum tereyağı.
Lezzet ikizi. Böyle bak.
Ay, her yere damladı tereyağı.
Sonra böyle yapıyorum.
Aa, ben onu açtık bitti sanıyorum.
Hayır.
Belli bir sebebi varmış katmer demenin.
Şimdi bir daha açacağım.
Benim su içmem lazım.
Çok güzel koktu.
Bakayım. Ben koku almadım ama.
Ki sen hamile olmana rağmen.
Ay bir koku alıyorum. Geçen Oğuz'u çağırdım. Dedim ki şu suyu koklar mısın?
Musluk suyunu diyor.
Ama böyle bir koku olamaz. Ki ben şöyle bir insanım. Yani Oğuz sarımsak yer, işkembe çorbası iç, kelle paça içer falan, kokusunu almam. Hani biri gelir size şey yapar ya, ay çok pardon.
Koku duyusu kuvvetli değildir.
Aynen, kuvvetli, kuvvetli değil yani. Tabii ki de böyle buram buram kokan bir şeyi koklarım. Okey, onda bir sorun yok. Ama mesela biri şey yapar ya sarılırken, ay çok pardon ya sarılıyorum ama sarımsak yedim, kokabilirim falan, soğan yedim, ay çok pardon falan.
Sarımsak yedim.
Ben de böyle onun ne alaka, hiç almam öyle bir koku.
Pis gel.
Şey diyen insan da ben değilim. Aa, burası bir şey mi kokuyor? Oğuz genelde evde şöyle gezer bakın.
Alman kurdu gibi.
Böyle gezer evde Oğuz. Neyse şimdi ben geçen suyu koklu, yani yüzümü yıkarken böyle kokuyor su. Bir yüzüme sürüyorum falan, hiç de şey de gelmiyor, hijyenik. Sonra Oğuz'u çağırdım. Dedim ki şu suyu bir koklar mısın?
Koklattı beni öyle, yatırdı suya.
Oğuz da dedi ki hiçbir şey yok. Mümkün değil dedim. Buram buram kokuyor.
Yani su normal musluk kokuyor. Yani hani metal ve azıcık klor dibi.
Leş gibi kokuyor.
Yani dipten ama öyle hani yoğun bir klor değil. Bir şey yok yani.
Kötü kokuyordu. Bir şey diyeceğim. Bu böyle bir şey oldu. Pişi hamuruna döndü bu. Düzelecek mi?
Düzeleceğiz inşallah.
Bunu şimdi böyle pişireceğiz.
Benim oklavayı yıkamam lazım. Tereyağlandı. Hop bulaşık makinesine attık.
Merdane.
Ay merdane ya. Yemin ederim bilerek yapmıyorum. Benim lügatımda merdane yok çünkü. Hep oklava benim.
Bir tane şu şeffaf poşetlerden çıkarıp şöyle versene, onun üstüne alayım.
Tabii bir tane.
Hı hı.
Yağlı kağıt vereyim.
Olur.
Daha havalı durur.
Okey.
Daha şef şef durur.
Sen öyle diyorsan. Bir dakika.
Al bir tane.
Normalde buraya ben tavaya atarsın da hepsinin işlemini ayrı ayrı yapalım diye.
Ortası yırtıldı onun, bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Elle de açabilirim yani. Ha.
Elle değil tırnak yapsan işte pide. Ama sen yine de masaya çok güvenme bence. Eskiden hiç su içmezdim de bir de. Genelde böyle hani minimum suyla hayatımı de- devam ettirdim.
Bayağı su içiyor.
Doktor dedi ki bir buçuk litre, iki litre içeceksin dedi Selen. Hocam dedim yapmayın. Çocuk için içeceksin. İnsan garip bir şey. Yani normalde hani çocuk olmadan önce sinek gibi yaşıyordum yemin ederim.
<laughs> Sinek gibi mi?
Hayır hiç kendi şey bakmıyordum anlamında kendime. Üşeniyordum atıyorum canım.
E, sağlıklı beslenmek falan.
Sağlığı geçtim aşkım. Şey falan yok. Kendime değer verme yok. Ay bir dakika ben bu sabah kalktım ve kendime pankek hazırlayayım falan yok. Çocuk var ya böyleyim. Bu sabah başka bir şey yiyeyim. Başka bir şeyin tadına baksın çocuk. Onu öğrensin. Menemen yapıyorum mesela. Tamam mı? İşte ertesi gün işte patatesli yumurta yapıyorum. Her sabah yumurta falan protein protein yemek gerekiyor ya. Hep böyle farklı bir şey yiyorum ki şey olsun çocuk. Teşvik. Bütün her şeyin tadına baksın falan. Çünkü ben de çok az şey yediğim için mümkün olduğunca böyle e, zihnime şey yapmıyorum. Iy ben bunu sevmem. Iy ben bunu yemeyeyim falan yapmıyorum. Hep böyle e, hep çok yemek seçiyorum.
Çünkü Selen çok yemek seçiyor.
Hamile olduğumdan beri böyle hmm, tadına bakayım. İçimden de böyle konuşuyorum, görüyorsun değil mi diyorum. Nasıl hemen şey yapıyorum. Tabağımda yemek bıraktığımda da çünkü bazen bitiremiyorum, inanır mısınız?
Tabii doğduktan sonra da öyle göstermen lazım onu. Tabağında yemek bırakmasın.
Evet. Tabağımda yemek bıraktığımda ki normalde ben hamile kalmadan önce daha fazla yiyordum. Yemin ederim. Oğuz biliyor. Ya böyle şey...
Evet, iştahı da kapalı.
İştahım nasıl açıktı biliyor musunuz? Bir midem, mide bulantısı şeyde oluyor. En başta çok fazla yoğundu. Yani başlarda böyle şey oluyordu. Mide bulantısından yemeye başlayamıyordum. Bir de ben hiç kusmadım da yani. O da çok kötü bir şey.
He, o zaman hiç kusmadıysan.
Hayır yani kus yani kussam rahatlayacağım. Kusmadım yani hep mide bulantısı var anlamında. Şimdi şey oluyor böyle iştahla oturuyorum hani yiyeceğim hadi falan. Böyle beşinci lokmada falan benim mide ağza geliyor. Yemin ederim. Yemin ederim. Ya ben artık anneyim ya. Benim artık sözüm kanun ya benim artık. Benim yemin etmeme gerek yok.
Neyse o yüzden şey yapıyorum yani. Biraz duruyorum sonra şey yapıyorum, hani tabakta görüyor ya o da, gördüğünü düşünüyorum ya. Diyorum ki anneciğim bak ben bu tabağı şimdi saklama kabına alacağım ve yarın öğlen yiyeceğim, tamam mı? Sakın ha tabakta yemek bıraktığımı düşünme sakın. Oğuz da diyor şimdi balığı yememişsin. Balığı bitiremedim, o kadar ağır geldi ki yine. Öğlen yiyeceğim balık ekmek.
Sen uyku sersemi ne kadar çok güzel, tatlı ve fazla konuşuyormuşsun ya.
Ne oldu? Ben hep konuşurum ama.
Bilmiyorum. Sen hep konuşursun da yani helal olsun ya. Vallahi billahi helal olsun.
Ne oldu be?
Böyle performans beklemiyordum senden. <laughs> Bayağı konuşuyorsun yani, hiç bana gerek kalmıyor.
Tamam susayım biraz, sen konuş.
Susma canım, şimdi pişirmeye geçeceğim.
Mesela Oğuz diyor ya çok konuşuyorsun diye. Ben zaten konuşarak uyurum.
Benim uykumu bir açar.
Ben derim ki ya bugün biliyor musun ne oldu? İşte falan filan böyle konuşmaya başlarım. Oğuz da der ki ne olur uyuyalım, benim uykumu açıyorsun. Ben de uyuyarak uykuya dalıyorum. Hani aslında birazdan
Konuşarak uykuya dalıyorsun.
konuşarak uykuya daldığım için birazdan şurada çat diye uyurum ben. Kendimi hazırlıyorum uykumu açmamak için. Oğuz'un da uykusu açılıyor gitgide.
Şimdi tavayı ısıtıyorum. Bunu pıt diye içine atacağım. Pişecek.
Tam pişecek de şeyleri falan hazırlayayım, kahvaltılıkları.
Sonra kahvaltılık. Aha.
Salatalık, domates.
Bunu atıyorum tavaya.
Çalışıyorum bakın. Hamileyken iş yapmak daha zor bence. Ya ben benim için zaten hamile değilken de iş yapmak zordu da. Çaktırmayın. Evet. Temizledik. Şimdi sadece Oğuz sahur yapacağı için birazcık az bir şeyler çıkardım. Ee, salatalık, Çengelköy. Şimdi ben burada Kendall Jenner gibi salata kesmeyeceğim. Kylie Jenner gibi.
Kylie Jenner nedir?
Mutfak programı, yani genelde reality show yapıyorlar ya.
Hı hı.
Orada e, salatalık doğruyor. Kendall mı Kylie mi artık kimse.
Hı.
Şöyle doğruyor bak.
Niye?
Bilmiyorum. Benden kötü olmasın.
Bunun kabuklarını soysaydın ama.
Böyle doğruyor. Sen şöyle bir şey yapar mıydın? Babam bana hep böyle yapardı. Ne zaman salata soysa. Salatalık. <gasps> Ah rahatladım bak.
<laughs> Annem yapardı.
Yapar mıydın? Gel.
Kendine. Hayır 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 istemiyorum.
Gel gel.
Hayır hayır.
Acayip ferahlatıyor.
Hayır ben çok tiksinirim.
Aa niye be salatalık?
Ya istemiyorum yüzümde öyle bir şey.
Çok inanılmaz ferahlatıyor. Bir deneyin. Bak göz altları. Şimdi sabaha karşı kalktık. Şişmesin göz altlarımız.
Sen şimdi bir daha uyumayacak mısın?
Uyuyacağım tabii ki.
Hem de nasıl uyuyacağım? Şunu bir deneyebilir miyiz şöyle köşesinden?
Benim bugün en az üç uykum var. Ay. Neyse biz yiyeceğiz yine salatalığı. Aşkım inanılmaz ferah oluyor. Hmm, Hmm. Hmm.
Nasıl?
Ben buna çikolata sürüp yerim.
Ya biraz bunu pişirirken biraz tereyağı da koyacağım.
Ferahladım. Ay salatalık. Çok güzel. Ben onu çikolata süreceğim.
Dedim sana kendine şokella çıkar diye. Şokomelo çıkar.
Şokella. Ekrem İmaro. Öyle söyledim.
Amerikan kebabı şokomelo.
Oğuz genelde sahur yapmıyor.
Evet, ben direkt uyurum.
Direkt uyur.
Su içip uyurum.
Akşama oruç. Ben de diyorum ki bu açlıkla nasıl yani? Ne kadar yiyeceksin tulum Oğuzcum? Bir tane yer misin? Buraya koyayım bütün peynirleri böyle.
Bunu da yerim.
Bunları kaldırıyorum. Çekiliniz.
Şokomelo. Hala Kick'teki yayınlarımı görmeyen var mı? Bak bu saate kadar yayın yapıyoruz.
Aranızda Kike üye olmayan var mı?
Tamam. Hazırız.
Of, duman altına bak.
Fonda biraz is olmuş, sis olmuş olabilir ama niyama problema.
İs, sis olmuş olabilir.
Ne olduk ya enerjimiz? Hadi böl bakalım. Tat katmere. A, e, ayır ayır kopararak elinle.
Sıcaktır ama.
Aşkım öyle değil, göstermen lazım. Öyle olmaz. Bakın şöyle. Bunun olayı şudur. Böyle ayrılıyor.
Anladım, kat kat.
Nasıl?
Çok güzel. Ekmek yani.
Evet. Yağlı ekmek. Yani.
Yağlı ekmek aynen.
Basit iş.
Eline sağlık bir tanem.
Afiyet olsun çocuğum.
Ben biraz salatalık yiyeyim senden.
Ben bir şey yapacağım. Başladım ama hemen. Peynirle yesene bir tane.
Hayır ya bana... Neyse çocuk reddetmesin de peyniri. Yiyeyim.
Çok desteklemiyor mu?
Tuzlu bir şeyle yemek lazım. Çok sıcak ya, çok güzel.
Bu böyle e, yanına yumurta da haşlayabilirsiniz bunu. Böyle hani sandviçlik falan da üstüne kırmak değil ya.
Üstüne de kırın.
Böyle güzel bir destekçi bir şey. Tereyağlı falan olunca. Daha güzellerini yapmıştım form olarak. Ama bu da lezzet olarak güzel oldu, ona yakın oldu. Baksana çikolatayı nasıl eritti.
Eritti evet.
Nasıl?
Sana bir şey diyeyim mi? Peynirden daha çok yakıştı. Ama peynir daha faydalı.
Değil mi? Değil mi çocuğum?
Değil mi? Değil mi? Evet. Normalde hiç planımda yoktu sabah beşte yemek yemek.
Sen ayıldın zaten.
Ayılmadım Oğuz. Uyurum ben yine. Ya ayılsam da ben günde üç dört kere uyuyorum. Yani sorun yok.
Bu da bizim sahur menümüzdü. Böyle güzel oluyor. Böyle ekmek işte katı geliyor. Bu da tutuyor zaten. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Başka içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya iyi sabahlar.
Kanalımıza abone olup like atıp takip etmeyi unutmayın. Kick'te görüşürüz bu arada. Kick'te de yayındayım.
Tebrikler. Gerçekten bu katmer oh my god'tı.